Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilerle ve muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici ve halkların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, Vazifeye atılmak için içinde bulunduğu vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceğiz. Bu imkan ve şerait çok namussayit bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyet'ine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cevrem ve Hile ile Aziz Bakan'ın bütün kaleleri zaptedilmiş, bütün tersanelerine girilmiş... Türk ordusu dağıtılmış ve memleketin her bir köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bu şeriatte daha elif ve daha bayım olmak üzere memleketin dahilinde elinde iktidara sahip olanlar gaflet, delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevileri siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, farklı zavrubet içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu Akbar ve Şerayet için dair vazifen, Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğu kudret, damarlarındaki asil kanla mevcut.